Ocak ayında enflasyon 4.84 oldu. İstanbul Ticaret Odası 4.54 açıklayınca çok yüksek, çok yüksek. TÜİK daha düşük açıklayacak, 4'ün altında açıklayacak denildi. Düşünün, TÜİK bile neredeyse 5. Bir aylık enflasyon. Sizi kıskanan Almanya'da yıllık enflasyon 2. Avrupa'da yıllık enflasyon 2. Birazdan size savaştaki Ukrayna'nın enflasyonunu göstereceğim. Savaşta ya, savaşta ya. Yani savaşta. Türkiye'de bir savaşta. İktidar kendi halkıyla, kendi emeklisiyle bildiğiniz savaşta. Recep Tayyip Erdoğan emeklilere savaş ilan etmiş durumda. Basbayağı bildiğin yani. Ya böyle bir şey olmaz. 4.84. 12 aylık da 30.65. Ne cici ne cici. Ne kadar güzel. TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu. Bakın TÜİK bu. Hani şey değil, İTO ya da başka hesaplayanlar değil yani. Buyurun. 30.65'e de inanan varsa içimizde ben bir şey demiyorum yani. Hiçbir şey söylemeyeceğim. 4.84, 4.84 ne demek bir düşünün.